Çok zorlu yani. Yani kim ne dedi, nerede oturdu, kim ne yaptı, biraz sonra ne anlatacağım derken kafada fosfor kalmamış. 26 yaşındayım, bitme noktasındayım daha. Ben bitiyorum, evet bitiyorum böyle. Doktora gittim dedim ne olacak falan. Fosfor tüketimi çok hızlanmış dedi beyninde. Beyinden bahsediyorum. Bir organ yani sen ilgi alanına girmiyor olabilir. Karaciğerim biraz büyüyor. Kıvrımlı. Bazılarında düz olur. Telaşlanacak bir şey yok.
Evet, bugün dersimizin adı beyin. Niye beyin? EzekiEL benim markam ama ismim Zeki Uyar. Dolayısıyla o Ezekiel'i tabii başka zaman sonra anlatırım da konumuzla alakalı olmadığı için hiç zamandan çalmayalım. Bir insana 40 kere deli desen deli olur. Bana belki 40 bin kere, belki 400 bin kere Zeki dediler bu hayatım boyunca 33 yaşına kadar. Ama o Zeki'nin tecellisini belki de çok az gördüm. Anlayamadığım bir dilema, bir çelişkiydi. Dedim Allah'ım hani hem ben zekiyim yani ismen, hem zekayı, ki zekanın anlamı parıltılı, keskin, beynin şu bölgesinden şu bölgesinde bir bilgiyi anında getirip götürebilen, farklı farklı bağlantıları anında kurabilen, işte üretici, yaratıcı olabilen vesaire bütün özellikleri taşıyana zeki denir. Ama yıllardır ben kendi hayatımda hep başkalarında gördüğüm için hep gıptayla baktım. Dedim Allah'ım bunda bir iş var, bir çelişki var. Yıllardır tabii arama, sorma, en basitinden belki de 19 yaşlarda herkesin sevdiği gibi o beyin dergileri vardır, genç gelişim dergileri vardır. İşte sızıntı okursun, aksiyon olursun. Hep orada küçük küçük makaleler vardır. Öyle başladı. Tabii yıl 2005, ilk defa Avustralya'ya gidince aradan 6-7 ay sonra dil kursuyla birlikte bir anda 5 senelik bir vize aldım. Ve asıl macera da o anda başladı. Yıl 2006. Şunu fark ettim. Türkiye'de çok ne kadar ilme 20'li yaşlarda azmetsen de bilinç olmadığı için, bilinç dediğimizde yani bir inç bilmek, daha önce bir tatmışlığın, görmüşlüğün, denemişliğin, duymuşluğun olması demek. Yani bir tatlıyı yerken, sütlacı yerken kişinin sütlaçla ilgili bir fikri olması için o sütlacın gerçekten bütün içindekilere kadar bilmesi lazım ki bu insanda bilinç vardır denir. Şimdi daha önce bir bilinç vardı. Lakin <clears throat> o psikoloji ilminin tam idraki oluşmuyordu. Oluşmadığı için de işte Freud'dan, sağdan soldan, alakasız kişilerden psikolojiyi duyunca ezber yöntemiyle sadece nefret ettim.
Yıl tabii 2008, üniversitelerde araştırma yaparken falan kendiliğinden kaza bir şekilde, yani daha doğrusu direkt kaderin nasip etmesiyle oluşan muazzam bir aşk ortaya çıktı. Ve dedim ki evet, psikoloji ilmini ben seviyorum. Peki neden? Çünkü insanı tanıtan en önemli ilim. Ve ben bu ilmi Türkiye'de böyle hiç görmedim. Nasıl olur? Tabii kendi çapımda yine araştırmaya devam ederken ünlü profesörlerin, ünlü geçmişteki psikologların yaptıkları deneysel araştırmalar, makaleleri, videoları, ders kayıtları, belgeseller vesaire hepsi tabii İngilizce. Asıl kaynağından öğrenince ilme karşı daha da aşk arttı. Derken mitoloji, semboloji ilmi, sinema ilmi, o bu derken iş neuroscience dediğimiz sinir bilimine geldi. Şimdi sinir bilimi dediğimiz gerçekten beyni inceleyen bir bilim. Bir de brain plasticity dediğimiz bir beynin alt dalı olan başka bir dal var. O da şu, plastik nasıl esnektir, nasıl diyeyim, şekil verilebilir. Brain plasticity'nin ismi de aslında nöron dediğimiz sinir hücrelerinin arasındaki boşluklara sinaps denir. Az çok beyinle ilgili araştırma yapan varsa bilir. O boşlukların durup dururken neden değiştiği, herhangi bir kaza ya da travma sonunda oluşan etki, tepki ve en önemlisi, burada dikkat ediyorum, oluşan tepkiden sonra, yıkımdan sonra bir onarım mekanizmasını geliştirmeye incelen bir bilim. Demek ki brain plasticity dediğimiz bugüne kadar bize öğretilen bütün bilimle ilgili hurafeleri yıkıyor. Nedir o mesela? Beynin %3'ü ile 5'ini kullanıyoruz. %95'i atıl duruyor. Halbuki bu hani tam hakikate uymayan bir şey. Çünkü neye göre %3, %5? Bunu mesela ben başka bir derslerde organik olarak açıklıyorum. İlerideki slaytlarda da az çok değineceğim. Başka bir yerde mesela çocuk 5 ya da 10 yaşına kadar şekillenir. Ondan sonra öyle gelmiş, öyle gider mantığı. Halbuki brain plasticity dediğimiz şu andaki son bilimin ışığına göre kişi günlük, hatta saatlik, hatta anlık bile değişebilir. Bağlantılar biraz sonra mesela videolarda göstereceğim. Öyle bir çabuk şekilde kuruluyor ve öyle bir çabuk şekilde bozuluyor ki iyi olan birisi bir anda kötüye de kayabilir. Kötü olan ya da negatif gibi yaşayan birisinin bir anda çok güzel işler yaptığına da şahit olabilirsin. Bu kadar mucizevi bir ilim dalı. Sonra tamam dedim, neuroscience ile birlikte artık kalben şunu kesin kani ettim. Ben yaptığım işin sonuna kadar arkasındayım ve ne yaptığımı sonuna kadar biliyorum. Velev ki ilk başta kişiler anlamasa da, toplum anlamasa da bir gün anlaşılacaktır. Çünkü hep bu böyledir. Steve Jobs bile zamanında eleştiri almış.
Sonra bakıyorsun o eleştirenler, ilk eleştirenler Apple'dan başka bir şey kullanmamıştır. Doğru. Bu tabiri caizse Allah'ın kanunu. Eleştiri olmazsa olmaz. Hatta Hong Kong'dan dönerken arkadaşım diplomat olduğu için ünlü kişileri gezdiriyor vesaire, tanışıyor. Çok üst düzey kişilerle içli dışlı. Benim de tabii çok o kadar çevrem olmadığı için hep merak ederim. Derim televizyonda gördüğün o ünlü kişiler, ister iş adamı olsun, ister zengin ünlü olsun, ister bakan olsun. Ne yapar, ne yer, ne içer, nasıl yaşar? Tabii öyle şeyler duyuyorsun ki tamam diyorsun ya. Ben artık en üst yerlere çıkabilirim. Onların o halini gördükten sonra. Ama insanlar hep şöyle bir şey var. Neden Avustralya'yı terk ettiğinde Türkiye'ye dönüyorsun? Evet, ben Avustralya'da yaşarken 6 yıl boyunca her gün kalktığımda dedim Allah'ım ben cennette miyim? Hani o kadar güzel bir ülke ki. Bir gün Türkiye'yi özlemedim. Çünkü ben orada anı yaşıyordum ve doluyordum. Ama 6. senede şöyle bir his oluştu. Ha dedim ki tamam, ben artık Anadolu insanına yardım etmek istiyorum. İstanbul aslında burada bir vitrin, başlangıç, marka olman için olmazsa olmaz. Ama ben ilk Manisa Akhisarlıyım mesela, ilk Akhisar'a gittim. Oradaki kaymakamlarla, belediye başkanıyla, ondan sonra ilçe müdürüyle, eski öğretmenlerimle, ticaret odasıyla, artık ne kadar üst düzeyde yetkili varsa hepsiyle görüştüm, konuştum. Dedim ki hani para da istemiyorum, sadece bir şans verin. Ama hiçbir zaman çıkmadı çünkü anlayamadılar. Sonra Manisa, İzmir'i yine anlayamadı. Sonra kader direkt İstanbul'dan beni başlattı. Ki 9-10 ay önce diyordum ki hani ben İstanbul beni herhalde yutabilir. Çünkü gözün korkuyor. Evet, yaptığın işin arkasındasın sonuna kadar ama ne de olsa acemilik. Ama sonuçta şu kısacık dönem bile işin böyle olmadığını gösterdi. Ve kaderin beni haklı olduğunu ortaya çıkardı. Ve bundan sonra da artık ben kendi açımdan tünelin ucundaki ışığı görebiliyorum. Şimdi Hong Kong'a dönerken şey demişti. Yani Zeki sen mi kurtaracaksın ya da sen mi değiştireceksin böyle gençliği? YouTube'u açtığın zaman saçma sapan o kadar çok video var ki yani oradaki videoları baz alarak sana gösteriyor mesela. Dedim ki evet ben değiştireceğim. Çünkü bir Allah olan aşkım, ikincisi vatan sevgisi bu asırda herkes de tam yeşermemiş. Kimi vatanı seviyor, dini eksik. Kimi dini tam, vatanı seviyor, bilmi yok. Kimi bilmi var, ilmi var, yurt dışı tecrübesi, diğerleri eksik. Hep bir eksiklik var. Doğal olarak da dengede gitmeyi sevdiğim için terazi burcu, dengesi olmasına rağmen hedef bazlı denge olunca bir süre sonra her şeyi dengeli bir şekilde götürüyorsun. Zaten <clears throat> yazamıyorum, kalk git zor olacak. Çok böyle önemli bir nükte geldiği zaman yazarım. Şunu yazabilirsiniz. 3 tane denge unsuru vardır. Zihin, ruh ve beden. Doğru da bunun üçünün de dengeli gelişmesi lazım. Biz bugün aslında zihin kısmını ele alıyoruz. Zaten dersin adı da beyin.
Dedi Zeki sen mi değiştireceksin? İnşallah dedim. Allah'ın izniyle ben değiştirmeye vesile olanlardan biri olacağım. Sonra askere gidince orada gördüm ki şimdi mesela kalkabilirim ama yok, biraz sonra zaten resimlerle de açıklayabilirim. Olay organik düzen dediğimiz ağaç şeklinde.